Ben bu yarışı kesin kazanırım.
Yavaş ama dikkatli giderim. Acele işe şeytan karışır.
Hadi bakalım, başlıyoruz. Sen de bizimle doğayı keşfetmek ister misin? Takipte kal.
Bu meyveler çok renkli. Acaba hangileri yenir?
Kırmızı olanlar tatlıdır ama mor olanlara dikkat etmelisin.
Sen olmasan ne yapardım kuş dost?
Ah, yağmur başladı. Nerede saklanacağız?
Gel seni büyük yaprakların altına götüreyim. Islanmayız.
Sen bu ormanı benden iyi tanıyorsun. Hadi yarışı kim kazanacak arkadaşlar? Hey kedi. Hadi sen de sen de bizimle koş.